Şu an daha yarısındayız, biliyor musun?
Neredeler acaba ya? Göremiyorsun değil mi? Onları da çekeceğim.
Neredeler biliyor musun? Bak şurada bir ağaç şey var ya.
Aha, onun dibinde mi?
Ali Nino'nun hemen sol tarafında büyük bir yeşil, yemyeşil ağaç var. Onun altında oturuyorlar.
Yok ya.
Oradalar çünkü gördüm, Seyfullah bize bakıyor.
Uy.
Denizin güzelliğine bak.
Onu elince.
Şu denizin çakılların falan güzelliğine bak.
Evet, ta karşı arkadaşlar, ta karşı dağlara bakın.
Sen bu.
Şimdi şöyle çekmeye çalışacağım da çekilmiyor. Yani ta buradan sezebiliyorsunuzdur eminim. Şöyle arkadaşlar, evet <laughs> evet. Bakın. İşte buralar Gürcistan'ın dağları arkadaşlar. Şurası da şöyle geniş bir liman. Onların limanları. Bayraklar vay. Evet.
Arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir manzara yani.
Ay ayaklarım
Dönme dolaba uyuştu mu ayakların?
aşağı bakınca bir tuhaf oluyor ayaklarım.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
<laughs> Daha yükseliyoruz.
Aman.
Ama şu an zirveye çok az kaldı.
Ay yavaş olsun. Birisi biniyor galiba. O yüzden durdu.
Duvarı da yavaşladı.
Biri biniyordur işte. Arkadaşlar şehir böyle. Güzel. Benim açıkçası gezmeye çok sevdiğim, gezmeyi çok sevdiğim bir şehir oldu Batum. Şöyle uzaklarda neler var onları gösterelim.
Şu an tam olarak zirvedeyiz.
Tam olarak mı?
Evet, tam şu an zirve noktasındayız.
Aa, evet arkadaşlar. Şu evet Ali Nino. Tutturabilmişimdir inşallah.
Evet.
Bak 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 tekrar. Arkadaşlar birbirinden geçiyor bak, görüyor musun?
Hı hı.
Bak bak. Arkadaşlar şöyle.
Geriye doğru gitmek çok şey değil mi? Arkam bomboş şu an. Birazdan boş.
Atsız. Atsız hiç bakmak istemiyorum.
Ya şunu bırak da az tadını çıkaralım.
<laughs> Tamam, gayet tadını çıkarıyorum ya.
Ekrana bakıyorsun, etrafa bakmıyorsun.
Ay. Bana bunu niye söyledin? Söylememen lazım da.
Etrafa bakmıyorsun.
Ah.
Şunu kapat da etraf.
Tam etrafa bakmamam gereken zamanmış.
Bak.
Şu buranın meşhur.
Şimdi arkana bak.
Oo, evet. Muhteşem, muhteşem.
Niye böyle ses çıkarıyor?
Arkadaşlar. Ne bileyim dönüyor ya üzerimizdeki. Şöyle bir saat kulesi gibi bir yer var. Şöyle güzel bir yapısı var. Arkadaşlar. Limanı, gemileri. Bakın tur otobüsleri. Hepsi bir bir buradalar. Şöyle gösterelim, yakınlaşalım size. Arkadaşlar. Şu şekilde. Gayet güzel bir manzara. Şurası biraz hurdalık gibi. Bu taraf güzel değil. Artık ne yapıyorlarsa odun, tahta bir sürü şeyler var. Şu tarafta. Arkadaşlar. Hah.
Güzelmiş. Bak. Tur rehberleri insanları toplamış. Buralarda kafeteryalar. Çok güzel bir şeyi var. Arkadaşlar, manzarası var. Şu tahta gemi güzelmiş değil mi?
Çanta falan yok değil mi yanında?
Yo, ne oldu?
Şuraya şey kazıyacak ikisini.
Ha. Yok aman. Ah. Güzel arkadaşlar. Gezmenizi, gelmenizi tavsiye ederim. Bakın tekrar. Bak tekrar birbiri içinden geçiyor. Geçiyor bak şu anda bak.
Hmm.
Bak bak bak. Geçti. Bu açıdan gördüğün zaman aslında iki metal. Yani değil mi? İki boru gibi bir metal arasından güzel yapmışlar.
Hı hı.
Arkadaşlar.